Gel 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 güzelim. Ben bu Morgana'yı keserim burayı da almaya çalışırsam ama. Gerçekten sinirlenirim. Evet, burayı Enes kesersin. Bip diye kesmen lazım çünkü bura. Selam arkadaşlar, Berkay Berksun tryndamere İllaoi kanalına hoş geldiniz. Karşımda range bir şampiyon var. Bugün range şampiyona karşı nasıl oynar onu göstermek istiyorum sizden. Hop girdim arkadaşlar. Bakın Lissandra gibi charlar varsa arkadaşlar direkt üstüne koşun. Çünkü bunlar early game'de güçsüzdür. Sadece range'de dövebilirler. Ama biz üzerimize atıldığımızda korkarlar ve kaçarlar gördüğünüz üzere. Şimdi bir daha aim geldiğinde üstüne oynayacağım. O TP girmiş tabi. Bu onun avantajı ama bir kritik. Ah güzel aldık arkadaşlar. Hop bir tane daha kritik atsam ölüyor. Bir tane daha kritik atsam ölüyor. Kritik atamadım. Bu arada 2 oldum arkadaşlar. Şimdi üzerime baitleyelim. Hatta bunu dive atabiliriz. Ama benim jungle arkadaşlar gelene kadar sıkıntı. Buraya pushlayıp base de atabilirim. Adamın TP'sini almış olurum. Aa çıkmamış. Aslında kessem çok worth ama pot neyse neyse. Base atmıyor. TP de atmıyor. Güzel. O da 2 oldu. Ben can doldurayım arkadaşlar. Az kalsın ilk kanı da alıyorduk. Önemli diye bir ward atacağım. Şimdi de ben oyuna geç bağlandım arkadaşlar. Ne yazık ki error verdi. O yüzden adam nereden başladı bilmiyorum. Bir fikrim yok. Hemen şuradan öfke fullleyip Q basıyoruz. Bakın canımızı fullliyoruz. Önemli değil. Adamı korkutmaya devam. Evet, kedim de miyavlıyor bir yandan. Niye miyavlıyor bilmiyorum. Bugün böyle dolabı aç diyor. Dolabın içinde hiçbir şey yok arkadaşlar ama dolabımı açmamı istiyor. Boş verin siz onu ve bu video özelde 500 like istiyorum artık arkadaşlar. Like atmak bedava. Niye atmıyorsunuz bilmiyorum ama atarsanız çok sevinirim. Hani paralı değil, bir şey değil yani. Gerçekten sadece bana destek olmuş oluyorsunuz. Teşekkür ederim atanlara şimdiden. Şöyle bir e'yle girdim. Hop. Bir tane vurduk. Güzel vurdum. Güzel. E'sini de kullandırdım. Oo, dive yiyecek. Diana da geldi. Kankam. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. 2v1 olmaz ama. Diana'yı da bu arada kesmek üzereyim. Hop tak. Diana'yı kestim. Güzel güzel. Bu da minyonlar ölecek. Arkadaş onu da kesebilirim bu arada. Güzel. Diana sen kimsin bana gank atıyor? Aa, öldü. Minyon. Minyon. Arkadaşlar aa minyonlar öldü. Bana kalmadı. Vuramadım çünkü adama. W'da açmamıştım. W'da atamadım. O da minyonları ölüyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar hesabın elosu galiba yanlış hatırlamıyorsam Gold 1 şu an. Hatta plat olmak üzere birazdan onu da göstereceğim. Zaten maç sonu göstermiş olur. Çok güzel bir şekilde kestik. Hemen base atıyorum arkadaşlar. Tryndamere videolarını seviyorsunuz biliyorum. Allah kırıyordum klavyeyi. İstediğiniz serileri de yazın arkadaşlar. Ne seriler çekebiliriz bakalım. Let's go. Şimdi ayakkabı alıyorum. Karşımızda arkadaşlar kim olursa olsun umurumda değil. Şimdi 1-0-0'ız. Diğeri minyonlar öldü ama en azından kill XP'ni aldık arkadaşlar. O yüzden level'da 2 level öndeliğim var. Diana da botta zaten bize gelemez. Bizimkiler de kaçıyor oradan. Sorun yok, devam. Hemen şurayı biraz dondursak mı diye düşündüm. Dondurabilirim aslında. Lissandra'yı buraya gelmek zorunda bırakacağım. Gelmezse de kendi bilir. Eksi alamaz. Şöyle beklettim arkadaşlar. Bir de ward atalım. Ve ward'da bıraktım. Donduruyorum arkadaşlar. Dondurmak biliyorsunuz adamı tilt edecektir. Adam eksi alamayacak. Farm alamayacak şu an. Burada SS de verelim. Lissandra buradasın. Gel bakayım kanka. Arkadaşlar E attığım başka kaçış mekaniği yok zaten. Kaç kankam yallah. Bir daha da gelmez büyük ihtimal. E'si de yok artık. E'si 22 saniye, 23-24 saniye civarı bir şey olması lazım. O gelene kadar farm ve eksi alamayacak. 14 CS'de kaldı. Ben 29 CS'im gördüğünüz üzere. Çok öndeyiz. Şimdi last atmaya devam ediyorum ama şöyle Lissandra yine geldi. Büyük ihtimal E'si geldiği için geldi. 22 saniye falan geçmiştir diye düşünüyorum.
Ama X almaya bile zor gelecektir. Ben çünkü çok yaklaştım. Hatta 6 olacağım. Şimdi pushlayacağım. Dive atacağım arkadaşlar. Benim amacım biraz kötü. Adamı oyundan iyice düşürmeyi seviyorum. Yani 6 oluyorum adamın canı azken. Ve birden wave'i biriktirip sonra birden bir pushluyorum. Adamı öldürme başlasın arkadaşlar. Adamın şimdi E'sini alacağım. Güzel. E'si gelene kadar öldü arkadaşlar. Tutuşturum da geldi benim. Şurayı hemen pushlayalım. 22 saniye falan geçmeden adamı dive'layalım arkadaşlar. Hemen pushluyorum. Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar çok kaşınıyor ama siz de gördünüz. Kaşındığına eminim. Bana biri geliyor galiba. Çok umurumda değil. Hop girdim. Tak vurdum bir tane. Hop bir tane daha vurdum. İki tane daha vurdum. Diana gel bakayım sen de. Diana'ya da vuracağım arkadaşlar. Ölsem bile öldürmeyi deneyeceğim ama öldüm galiba. Ah, bunu değemesem ölmeyecektim. Çıkamadım arkadaşlar. Önemli değil. Biz Lissandra'yı kestik. Çok rahat bir şekilde keyfimize bakıyoruz. 0-2 16 CS. Farmları Diana alsın. O da bizi engelleyemeyecek. Rüzgarın iddeti alıyorum bu matchup'ta çünkü karşıda tank yok. Hemen devam ediyoruz. Kazma yerine şöyle alayım arkadaşlar ben. Kritik alacağım bir tane de. Buna kritik atmayı çok seviyorum. Devam edelim. Normalde şu bitse bunu alacaktım tabii. O ayrı bir olay. Devam. Hemen top lane'e koşuyorum. İtemlerimi de aldım. Şimdi Lissandra zaten 19 CS 5 level, ben 7 level'ım. Çok rahat bir oyun geçiyor bizim için. Şimdi lane'e geldim. Lissandra'ya karşı ne yapmamız lazım? Daha 6 level olmadı. 6 level'dan sonra çok CC'leri var ama bir önemi yok. Benim için Enime ne yapıyor orada? Bilmiyorum. Görüş totemi temizliyormuş. Keyfine göre takılıyor kardeşimiz. Şöyle hemen burayı da pushlayayım. Burayı pushlayıp sonra kendime üstüme doğru pushlatacağım. Buradan plate gitmiş ama ben yokken gitti galiba. Çünkü ben plate aldığımı hatırlamıyorum. Biraz vurabiliriz 6 level olmadan. Şöyle vurduk. Hemen bir tane vurdum ama bana girer mi? Girerse üzülür. 6 olacak ama Ekko geliyor ama bu adam 6 olacak bir 2 minyon daha öldüğünde. Ekko eksi aldırmamaya çalışıyor ama ben pushladım, geri çıkacağım. Ultim olsa çok rahat keseriz evet ama ultim yok. O yüzden ben şimdi karşı jungle'ı biraz darlamaya gidebilirim. Burada da Kore'ye hazır atmış ama yani. Üstüme çekeceğim lane'i biraz ya da çekmeme gerek yok. Birazdan dive atarız ya. Zaten canımızı dolduruyoruz. Biraz agresif oynayalım. Sürekli böyle adama pushladığımız zaman adamın da mana bitecektir birazdan. Mana bittiğinde çok rahat bir şekilde halledebiliriz. Şöyle tık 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 vurduk. Güzel güzel. Bir iki tane vurup geri çıkabilirim adama. Ya da plate'e vururum çok takmadan adamı. Şöyle gördüğünüz gibi plate'e vuruyorum şu an. Hemen şöyle minyonlar da adama dönmeseydi kuleden plate alacaktım ama neyse bir sonrakinde alırız artık. Önemli daha hop plate'i ver. Yok, alamadık. Şimdi bir sonraki saldırıda alacağız. Zaten canı fullüyoruz. O yüzden çok korkmanızı gerektirecek bir durum yok. Emin olun. Karşınızda hani böyle Lissandra gibi şampiyonlar varken hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle devam ediyorum. Evet, devam ediyorum. Şuradan da E ile kayacağım. Bakın umurumda değil. Yine plate aldım, çıkıyorum. Adam hatta iki kule arası yapalım buna ya. Ben Diana midde zaten bize gelmiyor. Ben burada tutamadım minyonları. Neyse. Bir tanesi kaçsın. Bir tanesi de minyonlar öldürür. Ben de şöyle devam edeyim. Ne yapacaksın kanka? Merak ettim ben seni. Mesela ne yapacaksın bana? Orada ne yapacağını çok merak ediyorum insanların. Ya bana vursan da manam biter kankam senin. Hop devam ediyorum. Gördüğünüz gibi dövdüm. Ya istediği kadar vursun. Hiçbir şey elde edemez. Diana gelirse ama sıkıntı büyük. Şöyle arkadaşlar ben E ile kaçıyorum. Bana gelirse flash'ım falan var. Yakalayamazlar diye düşünüyorum.
Evet, bana yardım edecek var mı? Evet, bana böyle girmesi Lissandra'nın onun için kötü. Çünkü ben onu öldürür, üstüne arkadaşını da öldürürüm büyük ihtimal. Hop. Flash attı o da, gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde onu da kaçırdık. Şimdi burada bir yerde olabilir flash attığı için. Aa, ready var. Selamünaleyküm. Şöyle bir bakmak istiyorum sana, burada mısın diye. Yok, değilmiş. Rahat bir şekilde kestim gördüğünüz gibi. Şuradan da bir Q attım lan, Diana gelme. Arkadaşlar canım çok az. Burada adam. Burada Diana. Değmedi bana. Benim kaçtığım düşünüyor. Ekko oradan geliyor. Selamun aleyküm. Sen bana arsın. Bunu bana alabilir miyiz ya? Bunu bana alabilir miyiz? Yardım edin. Ne olur Allah rızası için bir elinizi alırım be. Evet arkadaşlar, orada adamı da kestik. Bir de bunu da aldık. Artık top lane'de oyun bitti. Kafayı yiyeceğim bu oyunculuklar yüzünden. Gerçekten demiş Diana kankam. Sanki sen de yani faker'sın, burada adama laf yapıyorsun diyeceğim. Devam ediyoruz. Hemen top lane'de arkadaşlar E ile ata ata koşuyorum top'a doğru. Evet arkadaşlar, bizim bot lane'de FF'i verelim yazıyor. Ben 4 birim, durum 8-8 olmuş. Önemli değil, taşıyacağım. Taşıyacağım, sakin. Vadinin alametini kim ister diyor Ekko, ben alırım. Olur olur, yeriz. Ekko ben alırım onu. Yeriz dedim. Yani alamet açı Lissandra mid'e gitmiş. Hemen buraya yaralım. Ekko gel bakayım buraya. Arkadaşlar Lissandra mid'e gitmiş. Fırsattan istifade. Burayı yarıp hatta ikinci kuleye bile vurdurabiliriz bunu. Zaten tryndamere kuleleri de fazla vuruyor biliyorsunuz. Sal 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 alamet, sal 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 sal. Olur olur, yeriz yeriz. Şöyle arkadaşlar bunları da ya oğlum bana vurma be. Evet arkadaşlar, kuleden bayağı dayak yedim ama sorun yok. Şimdi kulenin altını da alacağım. Oğlum ne oluyor? Salın bakın burayı. Burada devam. Bari minyon altınlarını XP'ni alalım arkadaşlar. O kadar da değil yani. Ekko alamet açtı da. Onları da yedirmem. Bu kuleyi de hemen alacağım. Bana Lux gelmiş. Lux ne yapıyorsun gülüm? Selam gülüm. Ben seni hep severim. Yok öyle değil arkadaşlar. Ben sana gülüm demem Lux çünkü. Çünkü gülün emri öz olur diyorum. Evet. Ekko araya gitti. CC'den çıkamadık galiba. Allah Allah. Oğlum manyak mısınız lan? Arkadaşlar QSS şart bu maç. Bir tane daha vursam öldürüyordum. Çok önemli değil. Tapı yardık. Ekko biraz trolledi orayı. Önemli değil. Biz hemen devam edelim. Şuradan Navori'nin itemlerine. Let's go top'a. Şimdi 93 CS adam 50 CS, çok öndeyiz. Bir tane QSS aldık mı oyun bitecek arkadaşlar. Sadece QSS'e ihtiyacım var. Rüzgarın iddeti de bitti. Artık mesafede kapatabileceğim. Çok rahat edeceğiz. Evet arkadaşlar, tapa doğru koşuyorum. Şunu hemen kullanayım hızlı koşmak için. 90 saniye biraz fazla ama minyonları kaçırmak istemiyorum şurada. Kule altına girer diye korkmuştum da girmediler. Boşa attık biraz itemi. Derken Lux 4-2 olmuş. 5-0 Tristana var. Evet arkadaşlar, takım gerideyken neler yapmamız gerekiyor bakalım şimdi. <laughs> Ve biraz yine Allah'a emanet bir takımla oynuyoruz. Genelde try videolarında nedense böyle çok kötü takımlar geliyor ama problem değil. Bana gelse de hallederiz. Hemen E attım. Kritiğim %60. Güzel kritiğimiz var. Şimdi bu Lux'tan shutdown'u biraz da alırız. Karşı ormanı dönmeye de başlarız. Level'da bayağı öne geçeriz karşı ormanı dönmeye başlarsak. O zaman oyun taşıyacak kıvama geliriz. Şöyle şurayı da ittirdim. Şimdi Lux'ı da bir gidip kesmem lazım ama 48 saniye var rüzgarın iddetine. Şu ormana da bakacağız sürekli. Lux öldü mü? Ekko keserse güzel, kesmezse ben de arkadan yardım edeceğim ama Ekko yine outplay etti. Oo, gördüğünüz gibi.
Bir de ben keseyim. Bir de ben outplay olayım arkadaşlar. Evet. Ölmedi. Ya bu Lux çarı da çok iğrenç ya. Kanka ittir şuraya. Hadi artık, hadi ittirir misin? Zaten ezilmişsin. İttir burayı. Sıkıntı yok. Şu arkadayım. Rüzgarın iddeti olsa bu arada kesmiştim arkadaşlar. Erken bastığım için pişmanım şimdi. Lissandra'cığım gel. Hemen vurdum kaçtım arkadaşlar Lissandra'ya. Sen ne kanka, siz ne yapıyorsunuz? Bizim takım ne yapıyor arkadaşlar bilmiyorum ama tam bir troll. Rüzgarın iddeti yok. O yüzden buradan bekliyorum. Bizim takım trollediği için bayağı şu an kötü oluyor durum. Neyse ben tapı ittireceğim. Diana da burada. Allah. Kaçıyorum arkadaşlar. Diana'nın ultisini de aldım. Şöyle biri de bastım. Rüzgarın iddetiyle rahat bir şekilde kaçacağım. Can doldururum. Devam etmenin hiçbir anlamı yok. Beni yakalayamazlar. Şuradan da zıplayayım. Diana'nın zaten R'si yok. R'ye bastığım an keserim. Hemen tapı ittirip biraz can doldurayım diyorum. Bitti 3 kişiler. O yüzden 3 kişi arası çok CC olmasa girelim ama şimdi Lissandra orada R'ye attım. Onu da göremedim. Ben hemen o yüzden buradan ittireyim. Sorun yok. Devam edelim biz oyunumuza. Daha mid kule düşmedi. Aha. Bana geliyor. Kankam Allah için ne yapıyorsun Diana? Evet, ultisi varmış arkadaşlar göründüğü üzere. Gel bakayım sen. Hop, bir de Q bastım. Tamam, bunu kestim arkadaşlar. Birinciyi kestik. Hemen kaçıyormuş gibi yapıyorum. Onu da keseceğim bu arada gelirse. Ama o biraz daha akıllı. Geleceğini sanmıyorum. 2v1 kestik adamı. Buradan devam edeceğim. 2v1 birini kestik. Şimdi buradan devam ediyorum. Daha flash'ım var. Güzel oynarsam ikisini. Bu Diana buradan burada bir yerde. Bana atlayabilir. Bakın gördüğünüz gibi. Hop. Bastım. Bayağı fazla vurdu ama Q'm da var. Hop. Bende de flash var kankam. Yat bakayım aşağı. Sen ne yapacaksın bana karşı? Anlamadım ki ben. Sen beni mi öyle keseceksin? Yat bakalım aşağı oğlum. Hemen orayı da kestik arkadaşlar. Hatta burada adamın red'i çıkacak. Hatta çıkmıştır belki. Bir red'ine de bakalım. Red'ini de alırsak çok rahat. Evet. Adamın red'ini artı şu kuşlarını aldığımız zaman çok tilt olacak. Hemen devam ediyorum. Bir kritik atabilir miyiz artık? Teşekkürler. Lissandra burada. Hemen şuradan bir de Q bastım. Can doldurdum. Adamın bütün ormanını dönüyorum ya kankam. Ne yapıyorsun ben anlamadım seni de. Gerek yok yardıma benim. Hemen base atıyoruz. 2000 param var. Navori bitmek üzere ama önce QSS alalım. Bakın önemli bir item. QSS'ten sonra zaten çok rahatlayacağız. Onu söyleyeyim. QSS bitti. Bir tane de kritik aldık. Diğer item bitmiyordu. Hemen QSS'i de 2'ye koydum. Neden önemli? Çok CC var. Devam. Şimdi arkadaşlar Ekko zaten üst tarafta. Burayı temizleyene kadar bura tekrar çıkar. O yüzden burayı hızlı bir şekilde temizleyip top'a koşacağım. Hani jungle'ınız zaten üst tarafta, alt tarafta uzun süre kalacaksa burayı da temizleyebilirsiniz. Ona bir zararı olmaz. Çünkü burada tekrar çıkar o gelene kadar. Hemen temizledim. Şimdi Gromp'u da alacağım aynı zamanda. Zaten Drake falan var. Orada kalmaları lazım. Ben hatta Drake'e yardıma koşacağım top pushlayıp. Bir dakika içinde bunları yapmam gereken şeyler. Şimdi buradan koşuyorum. Drake'e oynamamız lazım arkadaşlar. Top'u pushlayıp aslında Drake'e gitmeyip onlar Drake'e giderse ben inhibitor da alabilirim. Bakın düşünce tarzımı da size yansıtıyorum. Benim düşüncemle oynayın arkadaşlar. Şimdi hatta Drake'e gitmekten vazgeçtim. Şimdi karşı Lissandra diyelim oraya gitti. Ben de buradan inhibitor alırım diye düşünüyorum. En azından kulesini alırım. Bayağı öne geçeriz. Yani ikinci Drake çünkü. Savaşmaya gerek yok. Belki bizimkiler alır bile dedim de bizimkiler öldüğü için sıkıntı ora.
Evet arkadaşlar, bir daha girdim. Hop kankam sen öldün bence. Hop arkadaşlar, bu yüzden seviyorum bu itemi de. QSS'te kullanmadım, gerek yoktu. Bu itemi bu yüzden seviyorum. Kestim onu. Diana burada bakın. Diana'yı da üstüme çektim. En kötü bizimki şimdi Drake'i alacak. Yani lan. Hayır hayır, buraya Lux da gelmiş ama bu Drake demek arkadaşlar. Güzel. Şimdi Ekko Drake'i alır inşallah. Ekko Drake'i alırsa da kazanırız rahat. Şimdi hemen üstüne Navar'ın itemlerinden de şu bekleme süresini aldık. Bu önemli. Şansıma Lux'ın geldiği yere bakın. Çok andaki öldük. Evet, gördüğünüz gibi Ekko da ejderi alıyor. Bakın tapa gitmemiz sadece öldük ve görev haline geldi. O yüzden çok rahat bir şekilde görevi de aldık. Adamlar artık ejderden de kazanamayacak oyunu, rahatız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. Tak W'yu bastım. Slow'a attık. Artık nereye kaçacak bilmiyorum. Bakalım kaçacak delik arar diye düşünüyorum. Kankam nereye gidiyorsun? Daha yeni gelmiştik be Diana'cığım. Yat bakalım aşağı. XD yazıyor arkadaşlar. Daha ultimi basmama gerektirecek bir durum bile almadı. Hemen burayı ittirmeye devam ediyorum. Aslında alamet var. Bunu alıp arkadaşlar taptan yarı kaçabiliriz. Bence çok mantıklı olur gibi. Bir wave daha ittirim hatta. Ekko da bu tarafta. Onunla birlikte alırız bunu arkadaşlar. Ben bu alameti alıp adamların bota gittiği bir dakikada oyunu direkt taptan bitirebilirim diye düşünüyorum. Şurayı alacağım. Ya Enimya benim yapmam gereken işi yapıyor oğlum. Enimya bir gitsene kardeşim. Manyak mısın lan? Sal bize şunları, ben buraya gidiyorum. Enimya manyak arkadaşlar. Benim bölgemi ihlal ederse gerçekten sinirlenirim ya. Try oynarken. Bir de bakın nasıl vuruyorum. 300-300 vuruyorum kritikte. Yani alamet dayanamıyor. Bakın tak tuk tak tuk tak tuk. Nasıl vuruyor çar? Hemen şunu da alalım Ekko ile birlikte. Bir de yıl basalım. Hemen şöyle aldık bunu da. Top lane'e doğru gidiyorum. Yani bana gelirlerse de bana gelmezlerse de top lane'den yarı kaçabileceğim artık. Çok rahat bir şekilde alametim var çünkü. Şu görüş totemini sevmiyorum. Bot lane'imiz niye ölmüş bilmiyorum. Allah'a emanet olmuş orası zaten. Şimdi Enimya onu kesti. Güzel. Diana midde. Lissandra tek bana gelir. Lissandra da bana koymaz deyip buradan devam edeceğim. Şimdi kuleyi aslında biraz vurmuşum. Biraz canı dolmuştur ama hallederiz diye düşünüyorum. Şöyle bir de E'ye attık. Hemen saldım alameti arkadaşlar. QSS'im de var. Buradan ben bir yere kaçacağım çünkü midde iki kişi. Bir kişi de ölü. En fazla bana iki kişi gelir ve iki kişiye karşı da oynayacağımı düşünüyorum gerçekten. Evet kankam ne yapacağım? Al. Stunlamıştım beni. Ne oldu? Ne oldu kankam? Stun'ın gitti mi boşa? Heh, QSS bu yüzden var arkadaşlar. Hemen buradan da yarıya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Tak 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 burada aldık. Dakika 19 bu arada inhibitör de kulesini de aldık. Nexus kulelerini de aldık. Kankam seni istesem gider keserim ama gerek yok. Bak sana harcayacağım arkadaşlar. Spell'e yazık. R'ye bastırma bana kankam lütfen. Bastıracaklar arkadaşlar galiba. E atmıyorum. Evet beni bıraktılar. R'ye bastırmadılar. R'ye bastırmayın bana, sinirlenmeyeyim. Şuradan hemen devam edeceğim. Bu arada Q'da bastım. Burada ölsem çok komik olurdu değil mi? Burada bir ölsem böyle bir şekilde çok komik olur gibi. Evet şu küçüklere falan ölüyormuşum dermişim. Buraya gelirler mi acaba? Yok gel, bire yok gibi. Ha şuraya da Morgana çekiyor kendine. Şu Morgana'yı avlamadık mı arkadaşlar? Avladık gibi. Bırakacak onu. Gel bana gel. Gel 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 güzelim. Ben bu Morgana'yı keserim burayı da almaya çalışırsam ama. Gerçekten sinirlenirim.
Mental arkadaşlar, olabilir öyle şeyler bazen. Yapacak bir şey yok. Artistik yapayım derken öldüm. Hemen ebediye gidelim. Bazen artistik yapmayacaksınız demek ki. İki kişilermiş. Sorun yok. Oyunu zaten taptan yardık. Bir de bottan yarayacağız. Bitecek zaten. Kolay oyun. Kolay. Hadi devam. Evet arkadaşlar, şimdi doğdum, ben bota gidiyorum. Hadi bakalım bota koşalım. Bizimki baron alır. Hemen koşalım. Böyle tak tuk tak tuk koşuyoruz. Botu ittirmemiz lazım şimdi. Baron alır mısınız? Bana gelirlerse bebekler yazalım arkadaşlar. Bu Lux'ı bu arada kesmezsem benim adım Berkay değil. Ya oyun bitmezse tabii ki de FF falan vermezlerse o Lux'ı ilk gördüğüm yerde ben keseceğim. Başkasına yar etmem onu. Devam. Şöyle ittireceğim burayı. Arkadaşlar chatte kavga çıktı. İki takım birbirine sallıyor. Herkes birbirine sallıyor. Şu an oyunda kaos ortam var. Şu an arkadaşlar 3. Dünya Savaşı League of Legends yüzünden çıkacak gibi geliyor. Hemen şurayı da pushladım. Lissandra'cığım oradan ya bak Morgana da değil mi? Daha demin bu da artistik yapmıştı bana. Oğlum senin neyine neyine? Neyine bana artistik senin? Arkadaşlar bura kalabalık. Ben buradan biraz geri kaçayım. Ne yapıyorsunuz? Allah için ne yapıyorsunuz? O Lux'ı istiyorum ben. Başka kimseye değil arkadaşlar. Onu da kestim. Lux'cığım gel gel. Oo! Lux yat oğlum aşağı yat. Gördüğünüz gibi bizim takım da var. Yani bizim takım da varmış. Onu öğrendik şimdi. Hemen şu kuleyi de alalım. Devam ediyorum arkadaşlar. Buradan bizim takımda olduğunu öğrenmem iyi oldu. Arkadaşlarımız varmış. Şu buradan ben mid'e kayıyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde E atabildiğim için E'mizi zaten çok mobilleştiriyor çarı. Bayağı OP. Bence E'si böyle her yerden atlaması çok güçlü bir özellik gerçekten düşündüğümüz zaman ya. Blitz sen onu çekebilir misin? Hiç umutlu değilim. O yüzden ben buradan pushluyorum. Morgana bak. Kanka bana niye böyle eziyetli şeyler yapıyoruz? Herkes stun atıyor. Lux var, Morgana var. Yani Diana var. Oğlum bak sen de öyle çok artistik çekme. Kanka keserim seni. Lan Ignite. Oğlum bak Ignite var, bir şeyler var oğlum. Bırakmayın şöyle şeyler bana ya. Sinirleniyorum sonra diyorum ama her şeyi bana atıyorlar arkadaşlar ya. Şöyle bir de Q basalım. Şunu da yiyelim. Oh meyve arkadaşlar, afiyet olsun. Şimdi base atıyorum hemen. Ebedi'yi bitirdim. Hemen Ebedi'yi de alacağım. Let's go. Lux'a doğru da gidiyorum ama orada ward var. Orada gördüler. O Lux'ı yakalayacağım bir şekilde arkadaşlar. Ben o Lux'tan yana gıcığım. Aa burada burada. Oğlum sen ne yapıyorsun? Benim etrafımdaki ne lan? Arkadaşlar benim etrafımda değişik değişik şeyler var. Lux'cığım ben seni her türlü yakalarım. Gel. Ben seni sevmiyorum biliyor musun? Yat bakalım aşağı oğlum. Yat aşağı doğru. Hop. Tak devam ettim arkadaşlar. Devam ediyorum hemen. Oo burada fight var. Severiz. Yeriz olur olur yeriz ama önce burayı pushlayalım. Arkadaşlar sürekli lane'leri pushladığı için try asla yenilmek gibi bir şey genelde mümkün olmuyor karşı yani. Böyle bir takım arası çok fark yoksa. Şimdi burayı ittireceğim. Adamlar buraya geldiğinde mid'e gideceğim. Adamlar mid'e gittiğinde oraya buraya gittim derken oyun bitiyor zaten. Şuraya ward da atayım. Lissandra'cığım selam. Evet tak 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 tuk tak. Hop Lissandra'cığım kankam. Sen artık onu öğrenemedin. Bende QSS var ama. Hani sen istediğin kadar bana stun at ama canım benim, ben ondan sıyrılırım. Diana'ya da gideceğim. Mid'i de alacağız. Top'ı da alacağız sonra. Maç bitecek arkadaşlar. E ile hemen atladım. Tak tuk tak tuk. İndiriyoruz kuleye biliyorsunuz. Try oyunu taşıdı, kim ne derse desin diyor. Adam çok haklı arkadaşlar. Ben R'ye bastım bu arada.
Kanka sen bana bir şu Q hop. Aa, ne? Aa, Blitzcrank'e gittim. Blitzcrank öldü arkadaşlar ben gittiğim için. Botu da alacağız. Şimdi ben tapı da alıyorum çaktırmadan. Hemen 355 vuruyorum. Çok yakındı takım olsaydı diyor Diana. Aynen kanka, bayağı yakında. Hemen devam ediyorum. Bizim çocuk yine ölüyor galiba. Hemen onu da öldürdüm. Ben bu Morgana'dan kaçıyorum arkadaşlar. Deli bu. Şöyle 3 inhibitörü de aldık şu an, rahatız o yüzden. Oğlum herkes de slow, herkes de CC var. Bıktım lan sizden. Morgana keserim seni kankam, bak yapma. O Q'yu bir atsana bana Allah için. Hop tak. Hop kanka böyle giremezsin bana yani. Deyip adamı kestik. Baron da var arkadaşlar. Baron da alırsak zaten işkence modu açılacak. İşkence modunu siz biliyor musunuz? 3 inhibitör artı baron alıyorsunuz. Adamlar can çekişiyor arkadaşlar. O hareket güzeldi bu arada. Hani adamı dodge'layıp böyle tak kesmemiz güzeldi. Ben beğendim. Burada da can dolduruyoruz ya. Base atmaya bile gerek yok. 3.5K para var ama yani niye bitireyim ki itemi? Ben gideyim bitireyim. Maçı bitireyim arkadaşlar. 3 yerden inhibitör minyonları geliyor. Büyük minyonlar, süper minyonlar ikişer ikişer gelecek. Bir de kanka bana gir. Bir girsen Allah için merak ettim. Evet arkadaşlar öldüm. Yani öldürdünüz helal ama oyun bitti. Yani öldürdünüz. Çıkamadım CC'den. Yani QSS basıyorum. Sonra bir daha CC atıyor. Bir daha basıyorum, bir daha atıyorlar. Garip bir oyun arkadaşlar. Hemen şunu da alalım. 30 büyü direnci veriyor. Şimdi üzerine bir lifesteal mahvolmuş falan alalım. Sonra da maçı bitirelim. Şöyle arkadaşlar bir tane hiddet karışımı alalım. Daha da AD versin. AD'miz bayağı hayvan gibi artsın. Zaten minyonlar da push diyor bunlar. Deflemekte zorlanıyor. Baron alıp bitirelim hadi. Evet arkadaşlar Baron'a gidiyorum. Ekko zaten direkt de oradan Baron'a gelir herhalde onu alıp. Ben de Baron'a koşuyorum. Zaten Baron'a da fazlasıyla vuracağım. Hemen koşalım. Adamlar da defliyor, level alıyorlar ama yani level almaları da bir şey değiştirmeyecektir. Direkt zaten bu Baron'u alıp bitireceğim. Çok CC'leri olması sadece sıkıntı. Hani ben bile ultim olmasına rağmen direkt ölüyorum. Hemen şuna vuracağım. Adam hala mide çağırıyor. Oğlum gelsenize bunu alıp mide gidelim. Bu arada Baron olduğu için arkadaşlar hasarım yarısını vuramayacağım. Çünkü Baron biliyorsunuz hasar azaltması var. Vurduğu hedef %50 hasar azaltması yaşıyor. Tamam Ekko da vursun. Aslında Ekko taklasa ben daha çok vururum. 461 461 vuruyorum. İyi bayağı. Bir de sürekli vuruyorum ya. O güzel oluyor. Hemen şunu da alıp devam ediyoruz arkadaşlar maçı bitirmeye. Artık hiçbir şekilde defleme şansları da yok. Hemen şuraya koşalım. Adamlar da ne dilendi harbiden. FF verirdim ben olsam ama adamlar vermiyor. Şu Diana'yı bir önce kesmek istiyorum. Bana sürekli gelen Diana'ya arkadaşlar buradan bir saygı duruşu, öldü çünkü. Sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Hop öldü. Geçmiş olsun kendisine. Şöyle onu kestik. Şimdi burada Lux'ı sevmiyorum değil mi? Lux'ı da bir flashlayıp kesebilirim. Hop arkadaşlar E flash kombosunu attım. Bu da mı? Lan içimden geçiyorlar. Arkadaşlar ben stun'dan bir çıkayım. Tamam R'ye bastım. Ölmeyeyim bari. La oğlum stun'dan çıkabilir miyim?
Onu da kestim. Çıkar mıyım burada? Oo, nerelerden çıktık? Bayağı iyi yerlerden çıktık. Oyun da bitiyor arkadaşlar. Lifesteal'im var. Şuradan da yapayım hızlıca. Güzel. Nexus'ta da 50 altını alabilecek miyim? 50 altını da aldım. Hemen hasar tablosuna bakıp arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Let's go. Evet arkadaşlar, altın 1 15 DP geldi. 85 DP oldu. Hasar tablosu da şekilde gördüğünüz gibi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.